Şimdi şişer arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Erdem?
Ben arabalarımızı tabaktan tarıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün buraya kaydırağımızı koyduk. Küvetimizin içine buradaki küçük arabalarımızı kaydıracağız. Hayır hayır, sen girmeyeceksin Erdem.
Bak zaten doğum zaten ya su.
<laughs> Yavaş, ayağın kayabilir bak. Sabunlu ya. Hadi suyu aç. Küvetin içi bir su dolsun. Köpüklü su yapacağız arkadaşlar. Sonra böyle kaydıraktan kaydıracağız suyla beraber.
Görüyor musun?
Bir tane kaydır bakalım. Dene bakalım bir tane. Sarı araba. Deniyoruz. Bir.
Buldum zaten.
Oo, <laughs> düştü.
Baba
Ha.
Baba.
Erdem bak yerler kayıyor. Dikkat et, tamam mı?
Ne?
Yerlere dikkat et.
Tamam.
Şimdi hangi arabayı kaydırıyoruz?
İki tane ağ traktörüne arkasında bayağı kıyıyor.
Evet.
Bunun üstünde güneşli.
Tamam. Var ya çok ses oluyor. Şu su bir aksın bitsin. Ondan sonra kaydıralım.
Babam sadece.
Bekle bir dakika. Şimdi arabalarımızı kaydıracağız. Hadi başlayalım Erdem tekrardan.
Şimdi.
Şimdi hangisini kaydırıyoruz? Kırmızı itfaiye arabası. üç deyince kaydır, tamam mı?
Tamam.
bir, iki, üç. Oo! <laughs> Suyun içine düştü. Köpüklü suyun içine.
Bakın.
Mater. Şimdi Mater'da sıra.
Bakın şimdi. Bak.
Evet. Ne yapıyorsun öyle? Aa, evet. Mater çekici arkadaşlar. Arabaları çekebiliyor değil mi?
Bak.
Evet. Onu taşıdı.
Suyu da takılıyor.
Tamam. Şimdi hepsini kaydıralım hadi arabaların.
Yardım edin.
Hepsini kaydıracağız arkadaşlar şimdi sırayla. Oo, Mater da kaydı. Ama tam tekerleklerini koy da tam kaysın, tamam mı?
Ne?
Tekerleklerini iyi koy oraya. Bir, iki, üç. Yes! Bu da kaydı. Şimdi hangisini kaydıracaksın?
İki tane ağanın bak. Bazı geçtik.
İki tane yeşil traktör kaydırıyoruz.
Önce bunu saldırıyor.
Bir, iki, üç. Oo, kırılacaktı neredeyse. Bir, iki, üç.
Saldırıyor.
Aa, köpek banyosu yapıyorlar.
Bu.
Şimdi helikopter. Helikopter kaydıracak. Onun ne işi var onun içinde? Yanlış getirmişiz onu ya. Helikopter uçuyor arkadaşlar. Uçup kaydıraktan kayacak. Bakalım nasıl kayacak. Bir, iki, üç. <gasps> Pat diye düştü Erdem. <laughs> Erdem nasıl düştü suyun içine? Şimdi hangisini kaydırıyoruz?
Orada battı suya. <laughs> Yan battı. Şimdi ambulansı mı kaydırsak acaba Erdem?
Onu, onu, onu bu baya baya bitince ya da tadımıyı diyordum da.
Evet. Aa, içine su doldu.
Böyle tadı da olmaz mı?
Olur, bir de öyle dene. Sana gelmesin ama sular, dikkat et. Yeee, bu da kaydı. Şimdi ambulans mı kaydırsan? Ambulansı kaydıralım. Onu mu kaydıracaksın? Tamam. Bir, iki, üç. Bu da geldi köpüklü suyun içine.
Bak.
Evet, şimdi de sarı arabamız. Onun üstündeki ne? Marshall mı Erdem?
Mahfuze.
Neydi onların adı? Onların adlarını unuttum ben ya.
Evet, ben unuttum.
Bir, iki, üç. <laughs> Üçüncü de kaydı.
Aa!
Ne oldu? Oradaki farklı, oradaki farklı. Evet. İki tane farklı model.
Sonra bu araba daha da olayım mı?
Tamam. Ne yaptın? Yere oturdun.
Vinç.
Üstün ıslanacak. Şimdi sıra vinçte.
O da o, o da bunu çekiyor mu bakayım mı?
Bak, çekiyor muymuş? O küçük ama onu biraz zor çekebilir ya. Çekiyor mu?
Hayır.
<gasps> O da onu çekiyor. Bu vinçler çok güzel. Arabaları çekiyor. Çekici onlar değil mi? Bir, iki, üç. Oo, suya düştü. Şimdi hangisini kaydırıyorsun?
Siyah arabada.
Siyah arabasına. Evet.
Bum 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 bum.
<laughs> Evet, şimdi de onu kaydırıyoruz. Bir, iki, üç. O da suya gitti.
Tank o tank.
Tank, evet. Şimdi hangisini kaydırıyorsun? Yeşil uğur böceği. Uğur böcekleri yeşil mi olur Erdem?
Hayır.
Hangi renk oluyor?
Ee, kırmızı.
Evet, kırmızı olur. Bu yeşil olmuş ama ya. Bu değişik bir uğur böceğiymiş. Şimdi hangisini kaydırıyoruz?
Siyah.
Kırmızı otobüs.
Hayır siyah.
Tren mi? Otobüs anneciğim o.
Siyahı taktı.
Evet, o da köpüklü su içine gitti.
Bu, bu da otobüs.
O da yeşil. Yeşil otobüs.
Evet. İki tane da.
Oo, <laughs> suyun içine girmedi, arabaların üstünden en sona gitti. Şimdi ambulans, sıra ambulansta.
Bu biraz oldu gibi.
Zor mu gidiyor? Hadi bakalım. Vay, o da gitti. Şimdi hangisinde? O ne ya? Köpek mi, inek mi? Ne olduğu belli değil ya onu.
İnek araba.
<laughs> İnek arabası mı? <laughs> Şimdi devam. Bitti mi?
İçine girmeden böyle böyle değil.
Bitti mi? Şimdi ne yap biliyor musun? Şuradaki süngerle arabalarımızı yıkayalım.
İçine daldı da.
Hı? Ne yapacaksın içine kaldırıp?
Şimdi ne yap biliyor musun Erdem? Erdem.
Ne?
Şimdi süngerle arabalarımızı yıkayalım. Köpük köpük olsunlar, tamam mı? Olur mu? Yıkayalım mı?
Bak.
Şimdi helikopteri su altında yüzdürüyoruz arkadaşlar. Su altı helikopteri mi oldu yani bu? <laughs> Erdem, helikopter suyun altında gider mi ya? Nerede gider helikopterler? Helikopter nerede gider? Gökyüzünde. Evet. Hadi şimdi yıka.
İçi su dolmuş.
Su mu dolmuş? Onların içine su dolduysa nasıl çıkacak onlar? Eyvah. Yıkadık ama nasıl kuruyacak bunlar, değil mi Erdem?
Bak.
Helikopterimiz uçuyor. Suyun üstünde gidiyor. <laughs> Çok güzel oldu. Bir daha mı kaydırsak?
Bak şimdi ne yaptım?
Şu itfaiyeyi bir daha kaydıralım mı Erdem? Erdem. Helikopter uçuyor. Bence itfaiyeyi bir daha kaydıralım. Olur mu? Şimdi itfaiyeyi tekrar kaydırıyoruz arkadaşlar. İçi su dolmuş. Bakayım içine. Su mu dolmuş içi? Evet, sular bitti.
Yok.
Şimdi tekrar kaydıralım. Ya da yıkayalım mı? İçine su mu doldurdun? Aa, içinde bir sürü su var. <laughs> Su giriyor değil mi Erdem?
Evet, ikinci.
Evet. Şimdi bir daha kaydır. Sonra yıkayalım bunları.
Hangisini?
İtfaiyeyi.
Tamam.
Hadi kaydır son kez. Sonra yıkamaya geçelim artık.
Ama ben de şeyi kaldıracağım. Horep değil.
Helikopteri. Tamam, onu kaydır o zaman.
Suyun altından hemen tuttum.
Suyun altından çıksın helikopter, kaysın.
Aa bak.
Evet, hadi. Şimdi helikopter kaymaya gidiyor. Kaydırağa çıktı. Kaydıraktan kayacak. üç deyince tamam mı Erdem? bir, iki, üç. Oley, kaydı. Şimdi bu arabaları süngerle yıkayalım mı köpük köpük?
Bak şimdi ne yaptım?
Ne yapacaksın?
Traktör su altında düşüyor.
Su altında mı gidiyor? Ya. Bu arabalar su altı arabası oldu arkadaşlar. <laughs> Suyun altında gidiyor hepsi. Değil mi Erdem?
Bak traktör su altında diyor. O traktör. Hayır su altında.
Suya battılar. Hepsi suya battı.
Dur.
Tekrar mı onu kaydıracaksın?
Hayır.
Hı?
Bu tarafa dön ama göremiyorum ki ben. Tekrar kaymaya gidiyor helikopter. Kaymadı arkadaşlar. Neden kaymadı bu <laughs> helikopter? Sevmedi mi kaymayı? Tamam. Hadi şimdi yıkayalım bunları Erdem. Evet arkadaşlar. Arabalarımızı tertemiz yıkadık. Şimdi suyunu açıyoruz. Suyunu açınca bakalım nasıl olacak. Erdem suyunu aç bakalım nasıl olacak arabalar. İçinde su kalacak mı bakalım Erdem. Aç elini. Elini çek. Sular gidiyor. Elini çek Erdem. Evet. Şimdi arabaları çıkaracağız suyun içinden, kurtaracağız.
Evet, o defterdir. Orada.
Evet. Erdem hepsini tertemiz yıkadı. Hepsi pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Sonra biz bunları bir daha durulayacağız. Böyle köpüklü köpüklü kalmayacak değil mi Erdem? Erdem hala oynamaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, suyu gidiyor, görüyorsunuz. Oradan suları akıyor giderinden.
Bu benim türüm, biliyor musunuz?
Evet, bu Erdem'in küveti. Erdem gitmiyor mu sular? Açık değil mi anneciğim?
Su.
Ama gitmiyor sanki. Bir bak bakayım oraya bir. Az mı gidiyor?
Evet, az az gidiyor.
Az az mı gidiyor? Hmm, tamam. Biz bunları daha sonra durulayacağız. Hadi gel arkadaşlara bay bay yapalım şimdi. Otur. Otur anneciğim. Ay dikkat et, düşecektin. Evet arkadaşlara ne diyorduk?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ya takmayı unutmayın. Bye bye.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.